Size bir şey sorulduğunda birine bir şey soruyorum, böyle yapıyor. Nasıl? Ya nasıl kelimesi bir şeyin nasıl yapıldığı için sorulur. Ha da diyenler var. Ben bunlara sosyal kro diyorum. Efendim. Bitti. Efendim. Telefonu açarken de efendim. Alo. Bazıları böyle yapıyor. Alo. Vay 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 vay. Bütün kuşları tuttum, bir leylek kaldı yani. Biz alo demeyi bilmiyoruz. Ya kenar mahalle delikanlısı. Size bir şey sorulduğunda ha yok, efendim var. Nasıl yok. Yine efendim var. Ya da direkt soruya girmek var.